Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala rasulillah Kur'an-ı Kerim'in açıklamasına tefsir diyoruz. Bir tefsir kitabına abdestsiz tutulabilir mi? Tefsir mushaf değildir. İçindeki tefsir olan bölüm, ayet bölümünden Kur'an bölümünden daha fazla olan kitaba tefsir diyoruz. Ona abdestsiz tutulabilir. Şüphesiz abdestli bulunmak, okurken abdestli olmak, hele tefsiri abdestli okumak evladır, daha güzeldir, ayrı bir mesele. Ama mushafa abdestsiz temas edemeyiz. Tefsir mushaf değildir. Ona abdestsiz temas edilebilir. Hüküm böyledir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.